Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! Dinine hidayet buyurdun. Hakkı hakikati gösterdin ve gereğini yerine getirmeye muvaffak eyledin. Sapasağlam ipinle tutup korudun. Dostlarına dost, sana düşmanlık besleyenlere de düşman olmayı öğrettin. Ey rahmeti ve şefkati sonsuz Allah'ım, ey Rabbim! Üzerimdeki lütufların o kadar çok ki, onlara bakınca günahlardan en uzak durması gereken kişi olduğum katiyen zuhur eder. İşte huzurundayım. Küçük, zelil, hor ve hakirim. Korku ve haşyetten iki büklüm oldum. İşleyip sırtıma yüklediğim büyük günahları ve bütün cürümleri huzurunda itiraf ediyorum. Ediyor ve müsamahana sığınıyorum. Rahmetine iltica ediyorum. Yakinen biliyorum ki Allah'ım, senden başka sığınabileceğim hiçbir kimse yoktur. Seni hakkımdaki hükmünü uygulamaktan engelleyebilecek hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Nezdinden bir armağan gönder ve günah işleyen nice kullarının günahlarını örttüğün gibi benim günahlarımı da ört. İtirafta bulunan kullarına gösterdiğin muameleyi bana da göster ve af deryalarından cömertçe ihsanlarda bulunuver. Gufranını arzulayan bendelerine nimetlerini yağdırdığın gibi benim üzerime de yağdır. Yağdır ki o asla sana zor ve güç gelmez Allah'ım. Nasibimi öyle bollaştır ki senin rızana nail olabileyim. Allah'ım, kapının kullarına sunduğun hediyelerden bana da sun ve beni kapından eli boş geri çevirme. Her ne kadar onların ortaya koyduğu salih amelleri ben ortaya koyamamış olsam da Rab olarak senden başkasını asla tanımadım. Hep benim Rabbimin zıttı, niddi, benzeri yoktur deyip gürledim.
Nice kapılar açtım geldim ve hiç kimsenin bilmediği yollarla huzuruna erdim. İnabe ile sana teveccühte bulundum. Zillet ve düşkünlüğümü bununla beraber affedeceğin yönündeki hüsnü zannımı sana arz ettim. Neticede her şeyi senin kudret ve merhametine havale eyledim. Eylerken de reca hisleri ile dergahına yönelenlerin haybet ve hüsran yaşamayacağı ümidini besledim. İsterken hakir, zelil, muhtaç, fakir birisi korku ve sığınma hisleri içinde nasıl isterse öyle istedim. Dilenirken korku, tazarru, sığınma ve iltica mülahazalarıyla dilendim. Senin şefaatini diledim Rabbim. Sen daha iyi bilirsin ki ben zillete giriftar olmuş bir hiç hükmündeyim. Bir zerreyim, hatta ondan da küçüğüm. Ey isyankar kullarını hemen cezalandırmayan, haddini aşanları derhal derdest etmeyen, tökezleyenlerin sürçmelerini görmezlikten gelen ve günaha bulaşanlara ilahi mühlet ile fazlu ihsanda bulunan, bulunup onlara geri dönüş fırsatları veren merhameti sonsuz Rabbim, ben de senin isyankar, günahkar, mücrim, kusurlu ve tökezlemiş bir kulunum. Rızana muhalif olarak içine düştüğüm bütün hatalarımı da huzurunda itiraf ediyorum. Rabbim ne olur, yarattığın varlıklar içerisinde matmahı nazarın olan ve kendin için seçtiğin kulların hürmetine, onlara itaati zatına itaat, onlara isyanı zatına isyan ve nihayet onlara dostluğu zatına dostluk, düşmanlığı da zat-ı ecellü alana düşmanlık saydığın mükerrem kulların hakkı için günahlarından dolayı beti benzi atmış olarak dergâh-ı izzetinin eşiğine baş koymuş, tevbe ve istiğfarlarla sana yeniden teveccüh etmiş kullarını rahmetinle sarıp sarmaladığın gibi beni de ne olur Allah'ım rahmetinle sarıp sarmala. İbadet-ü taatle huzurunda duran, kulluğuyla kurbiyet payesine mazhar olan kullarını görüp gözettiğin gibi beni de görüp gözet. Sana karşı verdikleri sözlerinde vefalı olan, nefislerini senin yolunda yoran, rızan istikametinde bütün cehdlerini ortaya koyan kullarını koruyup başkalarına muhtaç etmediğin gibi bu kulunu da muhafaza buyur ve başkalarına muhtaç eyleme.
Saygı göstermek hususundaki kusurlarımdan, haddimi aşmış olmamdan ve koymuş olduğun hükümleri hakkıyla gözetememiş olduğumdan dolayı beni muahaze eyleme. Bir nimetin gelip bana ulaşmasında sana şirik olmadığı halde beni bir hayra ulaşmaktan men etmeye çalışan bir kimseye muamele ettiğin gibi mühlet vererek beni istidraca maruz bırakma Allah'ım. Haddini aşıp da neticede haybet ve hizlana giriftar olanların gaflet uykusundan uyandır beni Allah'ım. Kalbimi uyanık tut ve beni kulluğun hakkını verenlerin yoluna erdir. Gevşek davrananların düştükleri hallere düşmekten beni sıyanet buyur. Senden uzaklaştıracak, hoşnutluğunla arama girecek, katındaki hayırlara ulaşmak için çabalamaktan beni engelleyecek her şeyden beni uzak tut Allah'ım. Hayır ve güzellik yollarını benim için kolaylaştır. O yollarda senin emrettiğin şekilde bütün gayretimi ortaya koymaya ve murat buyurduğun şekilde rekabetsiz yarışmaya muvaffak kıl Allah'ım. Tehdit ve ikazlarını hafife alanlara reva gördüğün cezaları bana reva görme Allah'ım. İşledikleri günahlar yüzünden uzaklığa maruz kalmış kullarını helak ettiğin gibi beni de helak eyleme Allah'ım. Senin dosdoğru yolundan inhiraf edenleri mahvettiğin gibi beni de mahvetme Allah'ım. Fitne karanlıklarından ve lağv-ı levhiyattan, bu belalardan beni kurtar Allah'ım. Bizlerin de dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.